Merhaba arkadaşlar. Bugün benim arkadaşım geldi.
Arkadaşın mı gelecek?
Aha.
Kim gelecek?
Evet.
İpek.
Aha.
İpek kim ya? Tanıyamadım.
Ben de sana tanıştım ya.
Ha, parkta tanıştım demiştin. Parkta tanıştığı arkadaşı İpek gelecekmiş.
Hı hı.
Tamam. Ne zaman gelir acaba?
Bilmem ki. Ah, kapı çaldı.
Kapımı çaldı.
Aha.
Açtın mı kızım?
Aha. Merhaba bebek.
Hoş geldin.
Hoş geldin, gelebilirsin.
Hoş geldin İpek, girebilirsin. Hadi gir.
Dur bebek, geliyorum.
Kapıyı kapat değil mi?
Evet, evet.
Hı. Gel İpek. <laughs> Otur İpek. İpek, hoş geldin tekrardan evimize. İpek seni bekliyor.
Merhaba bebek.
Hı.
Duyalım. Hoş geldin bebek. Bulduk.
Ya İpek, sen ne kadar güzel bir kızmışsın.
Hı hı.
Saçların falan boyalı boyalı.
Hı?
Kim yaptı bunu böyle?
Otele gidip yaptılar.
Otele mi?
Hı hı.
Otelin kuaförüne mi yaptırdın?
Hı hı.
Hmm, ama boyalı.
Sen...
Hmm, makyaj da yapmışsın sen birazcık.
Evet, teker yaptık. Baba.
Aa, ama küçük çocuklar makyaj yapmamalı değil mi?
Hı? Yapıp yapmalı da ama ben öyle yaptım söyleyeyim ama böyle yaptım söyleyeyim da.
Hmm. Sen yaptırdın.
Hı hı.
Peki. Annen izin vermiş, yapacak bir şey yok.
Oyuncaklarıma gideyim mi? Tamam, istiyorum.
Tamam, hadi oyuncaklarını getir. Oynayın beraber.
Getirdim.
Tamam.
Bu senin olsun. Olur mu?
Hı.
O da benim olsun. Olur.
<laughs> O deniz kızı da çok güzeldir. Senin saçların gibi onunki de pembe pembe, gördün mü?
Hı? Olsun bebek.
Şimdi anlatsın sana Eslem İdil.
Evet, bu benim bebeğim ağlıyor. Önce suyu sıkıyorsun, ondan sonra yedi yedi sağlıyorsun.
Hmm.
Ondan sonra hem diğerine kapatı da ağlamıyor, hem diğerine sıkıya da ağlıyor.
Evet, gözyaşları akıyor değil mi?
Hı hı.
Ağlayan bebeği var. Ama o deniz kızı.
Evet.
Bebek deniz kızı.
Evet.
Bakayım.
Bak.
Hı, kuyruğuna bakayım. Aa, şapkası da var. Gördün mü İpek? Şapkasını geçir.
Çok soğuk takılıyor da o.
Zor mu?
Hı.
Tamam.
Yüzden de zor zor takıyorum ben. Peki yardım etsene bana.
<laughs> İpek yardım mı etsin?
Hı.
Olur, etsin. Hadi İpek yardım et sen.
Bak.
Aa,
Şimdi takılıyor. Bak.
evet çok güzel.
Sen de istiyor musun? Aşağı arıyor.
Nasıl ağlıyor?
İşte öyle arıyor.
Bakayım. Ben çekeyim, görünmedi ağladı. Dur bakalım.
Gülüyor.
Gördünüz mü, ağlıyor. Bebek ağlıyor. Gözyaşları akıyor.
Senin bir şey istiyor.
Ne istiyor canın?
Ama.
Elma mı?
Aha.
Hmm, meyve canın çekiyor yani.
Aha. Yani benim bebesinin çıkıyor.
Tamam, sana getirelim.
Bebek ben sana gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi git getir. Hmm, İpek'e getiriyor. Ben de sana getireyim kızım. Birlikte yiyin, tamam mı?
Aa, bebek. Hı? Evet. Hmm, teşekkür ederim.
Elma getirdik İpek'e.
Hmm, ama çok güzelmiş.
Güzel miymiş, beğendin mi?
Hmm, beğendim. Ama iyiyim de annem beni çok istiyor. Gidemeyiz sen ama deyip.
Elmanı bitirip gidecek misin?
Hı?
Annen seni özler mi?
Hı hı.
Gel mi dedi sana annen?
Hı hı. Gel dedi.
Tamam, bitir de git o zaman, bekletme anneni. Bir daha gelirsin bize, tamam mı?
Tamam. Tutacağım. Görüşürüz, beklikler gel.
Hadi götürelim, gönderelim İpek'i. Bay bay diyelim kapıdan.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz İpek. Tekrar gel.
Tamam.
Hadi gel İpek, kapıyı açalım sana. Annen merak etmesin o zaman.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kapı. Kapı.
Aa, daha şunlarla oynatacaktım ben sizi.
Görüşürüz.
Şunlara binecektiniz.
Güzel.
Neyse bir daha geldiğinizde oynarsınız, tamam mı? Hadi hoşça kal.
Gidiyoruz. Güzel.
Evet.
Anne, eve gitti.
Evet anneciğim gitti.
Şimdi ben odayım.
Tamam otur. Sonra yine gelir zaten, değil mi? Evet. Şimdi ne yapalım sizinle? Ah, zil çaldı.
Anne, kapı çaldı.
Evet. Yeri mi geldi acaba İpek? Bir şey mi unuttu ki? Bak bakalım.
Anne bak, kutu var orada.
Aa, gerçekten birisi kutu bırakmış.
Aldım ben.
Tamam, hadi dur ben kapıyı kapatayım. Bekle, birlikte açalım, tamam mı? Kim ne bırakmış ki? Allah Allah. Paketi de yok onun.
Allah Allah. Koydum. Isıyım mı?
Ee, açalım.
Anne, elini sıktı içinden.
Eslem idil içinden, kutunun içinden Angela çıktı gerçekten. Kucağında oynuyor, dans ediyor senin. Çok tatlı. Ay büyüdü. Ay çıktı üstünden. Dans ediyor, bak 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 orada. Ne yapıyor, değil mi? Çok tatlı. Kim koymuş acaba bunu kutunun içine? Niye göndermişler bize?
Bilmiyorum. Evet.
Ama bu da dans ediyor sürekli.
Anne ben de onun gelmedi dersi değil mi?
Edebilirsin anneciğim. Hadi dans edin. Ondan sonra zaten bunu göndeririz. Ne yapıyor ki bizim evimizde? Ay ne güzel dans ediyorsunuz siz. Birlikte. Allah bak bak böyle böyle falan yapıyor, değil mi? <laughs> Angela ile dans ediyorsun değil mi? Ama bunu biz nasıl göndereceğiz ya? Şu kutunun içine koyup da mı acaba geri göndersek? Ne yapsak? Kapının önüne mi koysak? Koyan kişi geri alır mı?
Evet. Hadi koydum.
Hemen koyalım, gönderelim mi onu? Angela kusura bakma ama gitmen gerek. Bizim evimizde ne işin var? Seni kim getirdi?
Koydum. Koydum.
Hadi artık onun içine girmen lazım Angela. Dans etmeyi bırak Angela, bizi dinlemiyor musun? Tom gelir alır mı acaba? Tom'un arkadaşı değil miydi bu ya?
Evet, onun herkes adı.
Evet, onun arkadaşıydı. Hadi Angela kutunun içine gir. Hadi. Hadi gir. Kaçma kaçma, şu tarafa doğru gir. Bak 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 giriyor Eslem. Kapat tamam mı üstünü? Kapat Eslem, kapat.
İçinde.
İçine koydun mu kızım?
Aha.
Şimdi ne yapalım? Ay sakın açma, tamam mı?
Koydum.
Yoksa tekrar çıkar.
Tamam.
Acaba kapıya kim koydu onu? Niye bizim kapıya koydular? Biz bunu hiç açmamış gibi kapıya geri koyalım mı?
Bilmiyorum ki. Evet.
Evet hadi gel. Kapıya geri koyalım kızım.
Belki koydukları gibi alırlar. Ne dersin?
Olur. Ay.
Ay dur, açamadın mı? Ay aç hadi.
Hayır. Göremedim.
Hadi koy. Hadi koy koy koy. Hı? Bırakalım burada, tamam mı? Ay kimse yok değil mi? Bakalım. Hayır kimse yok. Hadi kapatalım.
Olur değil mi?
Hı? Alırlar herhalde artık. Bize açmamış gibi yapalım. İyi ki içine koyabildik.
Asayım mı?
Hayır artık açmayalım. Hayır hayır. Zor koyduk zaten içine. Bence açmayalım anneciğim. Kapat. Bakayım duruyor. Almışlar mı? Almamışlar, hala burada. Hayır gel gel. Gel alsınlar. Gelsinler alsınlar, tamam mı? Hadi gel içeri gidelim biz. Hadi. Oh, Angela da gitti.
Dondu gitti.
Arkadaşım İpek de gitti. Herkes gitti. <laughs>
Anne beni üstüme bir tane araba mı?
Ne yapalım?
Üstümde gidiyorsun.
Hmm, yüzüne kedi mi yapalım? Angela geldi. Tamam yapalım yüzüne kedi. Otur da yapayım o zaman.
Tamam.
Hadi otur da yapalım.
Oturdum.
Bunu getirdim şimdi. Makyaj malzemelerimi getirdim Eslem İdil için. Yüzüne kedi yapacağım. Farla falan yaparız artık. Yüz boyası.
Ben asayım mı?
Yüz boyamız kalmadı.
He. Sen ben yapayım mı?
Sen kendin.
Hı hı.
Nasıl yapacaksın görmeden?
Görebilirim ben.
Görebilir misin?
Belki görebilirim.
Tamam. O zaman sen burnunu boya, tamam mı?
Tamam.
Bak burnunun burasını kırmızı yap, tamam mı? Dur neyle yapalım?
Görmüşsün.
Ee, allıklı olur mu acaba? Şu allığı aç bakalım. Aç. Bununla burnunu boya bakalım. Ayna var bak burada. Aynaya bak.
Açayım mı?
Hı hı, aç. Burnunu sür ortası böyle üstüne.
Ay sıkmıyor.
Ucuna. Çek onu. Çek. Heh. Burnunun üstün, burnunun heh, orasına sür. Evet. Biraz daha sür.
İşte
Yuvarlak yap onu. Hmm. <laughs> Ee, birazcık dağınık oldu.
oldu mu?
Onu ben düzeltivereyim sana. Gel bakalım. Bana bak. Hı. Arkadaşlar biz Angela'yı görünce kutunun içinden o çıktı ya. Eslem de kedi olmak istedi. Ben de burnundan başladım. Kedi burnu yaptık. <laughs> Miau. Şimdi bunu kapatalım.
Ay.
Kapat bunu.
Buyurduk.
Olsun, sileriz en son. Şimdi e, bıyıklarını yapalım.
Yaşasın.
Bıyıklarını yapalım mı?
Evet.
Ama ben bunu güzel kapatamadım. Neyse dursun kenarda.
Hmm.
E, farla mı bir şey yapalım? Aç bakalım.
Hadi.
O ne renk? Mor gibi.
Ba.
Mor ne yapacaksın? <laughs> Dur. Şuranı sürelim. Kaşını belirginleştirelim. Üstüne böyle yapalım. Tamam mı? Hadi bununla yapalım o zaman. Bununla yapalım o zaman. Böyle. Oo, çok güzel oluyor bu. <laughs> Bana bak. Aman Allah. <laughs> Eslem idil. Dur. Çok komik oluyor gerçekten. Arkadaşlar siz de yapıyor musunuz böyle şeyler evde?
Evet.
<laughs> Evet. Arkadaşlarını izleyenlere sordum ben. Hmm. Mor kedi. Mor kulaklı kedi. Bak bana. <laughs> Ortasını da boyayalım ama ortasını da pembe gibi bir şey yapalım.
Dur bakayım, bakayım, bakayım.
Bak bakalım.
Hı?
<laughs> Ne?
Öyle mi? Hı?
Gel bıyıklarını da bununla yapalım.
Bu?
Bu mor mor güzel oldu. Koyu.
Ben yapayım mı?
Bıyıklarını mı?
Hı hı.
Nasıl yapacaksın?
Bilmem de.
Böyle bak, hayır. Bıyık şöyle çizgi çizeceğiz. <laughs> Dur. Bir tane, bir tanesini çizdin azıcık. Dur orayı ben belirginleştireyim.
Bu ne? Büyük mü?
Bıyık.
Büyük değil ki.
Bir de şöyle. Dur. Bir tane daha.
松鼠快快快，在树林中跳跃，棕红色大尾巴像个活泼的小顽童。
<laughs> İnanamıyor Eslem.
İnanamıyorum. Bu ne gibi mi oldun?
Bana bak. Şurayı da boyayalım.
秋天的果实是它的美食，小松鼠带我们感受秋天的丰收。
Bana bak. Evet.
小松鼠，小松鼠，你的家在哪里？
Olabilir.
İnanamıyorum. Domuz'a.
Kedi oldu benim kızım.
树洞中，在枝头
Bak bana bakayım.
Başlayalım.
上有个 温馨的家。
Başka sürmemize gerek yok çünkü oldu. Bıyıklarını yaptık.
Bir şey değil mi?
小松
Hı.
Nasıl diyebilirim?
鼠，小松鼠，你的动作
Sanki birazcık oynamak istiyorsun gibi.
Nasıl?
多灵巧，
Biraz oynayayım mı?
<laughs> Kedi
让我们观察观察
Biraz
oldu.
你的技巧，学会灵活和
oynayayım mı?
Oyna.
敏捷。
Hadi o zaman oyna sen birazcık.
松鼠快快快，在树林中跳跃，棕红色大尾巴像个活泼的小顽童。
秋天的果实是它的美食，小松鼠带我们感受秋天的丰收。小松鼠，小松鼠，你的家在哪里？
Arkadaşlar sonra görüşürüz.
在树洞中，在枝头上，
Bye bye.
Görüşürüz.
有个温馨的家。
Görüşürüz.